Merhabalar sevgili izleyiciler, Nesli Yaşam'dayız. Yine yepyeni YouTube kanallarında ve yepyeni platformlarda sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi, Bursa Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı binasındayız ve İl Başkanı Nihat Yeşiltaş konuğumuz. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Gündem, çok teşekkürler. Gündem çok yoğun. Hem e, özellikle Büyükşehir Belediye Başkan aday adayınız da açıklandı Salı günü itibariyle ve onun öncesinde Sayın e, yeni başkan, aslında yeni Genel Başkan Özgür Özel'in bu hafta grup toplantısında yaptığı konuşmalarda gündeme damgasını vurdu. Şimdi elbette ki siz de e, yeni başkansınız. Sizin başkanlığınız hayırlı olsundan başlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Ve sonra isterseniz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde son on dört yılın çok büyük bir değişimi yaşandı. E, kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'ndan sonra Özgür Özel ciddi bir farkla seçildi ve başa geldi.
Evet.
İsterseniz önce hemen yayının başında Özgür Özel'le birlikte partide olması beklenen değişiklikler ya da şu an an itibariyle yapılmaya başlanan değişiklikler neler, neler bize kısaca bilgi verir misiniz?
Evet. Ee, konuşmama başlamadan önce e, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, dünya siyasetine belki de damga vuracak bir adalet yürüyüşüyle e, partimizi çok iyi temsil etti ve partimizi e, çok emekleri var e, Genel Başkanımız. Bundan dolayı ben şükranlarımı sunuyorum. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi devrimci bir partidir. Sürekli yeniliklere açıktır, değişimlere açıktır. E, bununla birlikte bir değişim yaşadık. E,
Kemal Bey biraz zorlu gitti ama.
yani evet, tabii e, dediğimiz gibi e, çok emekleri var e, Kemal Bey'in.
<laughs>
E, bir değişim yaşandı. Bu değişimle birlikte e, tabii e, Türkiye'de bir e, heyecan da oluştu.
Parti tabanında da muhtemelen, değil mi?
E, partiye tabii kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ki onu da konuşacağız ayrıca.
O konuşacağız.
Ee, Özgür Özel'in özellikle e, Meral e, Akşener'in açıklamalarından sonra İyi Parti ile ittifak e, olmayacağı, İyi Parti'nin kendi başına aday açıklaması yapacağı e, konusundan sonra biz e, özellikle ittifak arayışımızı tabana yayacağız gibi bir söylemi oldu.
Evet.
Değil mi? Bu söylem ne ifade ediyor?
Yani şimdi e, Millet İttifakı olmadı ama milletin sandıkta ittifak yapacağı üzerine hepimizin bir ortak görüşü var. E, çünkü yerel seçime gidiyoruz ve yerel seçimde kenti iyi yönetmiyorlar. Bütün kentleri, yani A K P'nin elinde bulunduğu kentleri iyi yönetmiyorlar. Burada yaşayan vatandaşlarımız da mutlaka sandığa gittiği zaman değişim yönünde o kentlerdeki yönetimleri değiştirme adına bir oy kullanacaklar. O sandıkta zaten o birlikteliği sağlayacağız. Biz bu inançtayız. Özellikle Bursa'da, Bursa özelinde konuşursak, evet Bursa'da Mustafa Bozbey o sandıkta ittifakı oluşturacaktır. Biz buna inanıyoruz. Zaten sokakta gezdiğimiz zaman da vatandaşlarımız bize söylüyor bunu. Ee, biz diyor başka partilerdeniz diyor ama biz diyor Mustafa Bozbey'e oy vereceğiz diyor. Bu da sandık ittifakıdır zaten.
Anladım. Peki şu anda Bursa'daki genel durum nedir? Üç tane e, belediyesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Nilüfer Belediyesi ki uzun yıllardır.
Evet.
E, önce Bozbey kaç dönem oldu? Üç dönem e, Sayın Bozbey oldu.
Üç tane.
Arkasından dört dönem Bozbey oldu. Arkasından e, Turgay Erdem şu anda var.
Turgay Bey.
Aynı zamanda Mudanya Belediyesi ve Gemlik Belediyesi şu anda Cumhuriyet Halk Partili e, belediyeler. Bunlardaki e, yeni dönem seçim e, projeleriniz neler? Yeni dönem seçim yöntemleriniz neler olacak?
Evet.
Bursa'da ne yapacaksınız?
Tabii bizim e, stratejimiz tamamen büyükşehir kazanmak üzerine. Bununla birlikte birçok ilçede, bütün ilçelerde iddialıyız. Bunu e, altını özellikle çizmek isterim. E, ama e, kazanacağımız ilçe sayısı çok çok fazla olacak. Yani e, öyle üçle beşle sınırlı değil. E, ilçelerimizde e, çok ciddi talepler var. E, toplumda karşılığı olan, o ilçelerde karşılığı olan adaylarımız var. E, bu adaylarımızla birlikte birçok ilçede zaten kazanacağız. Onun getirdiği kazanımla birlikte de büyükşehiri kazanacağız. Yani.
Şimdi tabii e, daha önce Özgür Özel'in e, tabii ki içinde olduğu uzun yıllardır Özgür Özel de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde milletvekili. Ancak Özgür Özel'in seçildikten sonra yaptığı açıklamalar, örneğin milletimizi ranta ve talana karşı halkçı bir e, yöntemle, halkçı belediyelerle yöneteceğiz gibi söylemleri var. Bunun e, C H P tabanındaki ya da C H P'lilere karşı nasıl bir karşılığı olacak?
Zaten bizim e, yönetim anlayışımız o. Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat bir partidir. E, sosyal demokrat bir belediyeciliği, sosyal bir belediyeciliği öne çıkaran, emekten yana, soldan yana tavırları vardır. Ezilen, yoksul insanların adına e, siyaset yapan bir siyasi partiyiz. Ve bununla birlikte de e, halk da, e, halkın da refah düzeyinin daha yükseleceği, halkın e, kendini e, daha mutlu hissedeceği bir anlayış zaten bizim. E, bu yeni değil. E, bizim parti kültürümüz, siyaset anlayışımız da bu. Özgür Bey de evet bunu daha da çok öne çıkararak e, halka bir mesaj veriyor. E, halkın en iyi, en mutlu yaşayacağı bir siyasi ortamı sağlayıp oradaki yaşam alanlarımızı ona göre e, şekillendirebilecek bir siyaset anlayışı.
Peki şu anki projeksiyon eskilerle devam etmek mi yoksa Özgür Özel Başkanlığı'nda yepyeni adaylarla yürümek mi? Yani e, mesela kaç başvuru geldi şu ana kadar, gerek il başkanlığı için gerek ilçeler için? Nilüfer'e çok başvuru olduğunu biliyoruz mesela.
Evet. Nilüfer'e, Mudanya'ya, Gemlik'e, bütün ilçelerimizde ciddi başvurular var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizim e, genel merkezimizin yaptığı bir memnuniyet testi var, anketler var. E, bizim il başkanlığı olarak yaptığımız çalışmalar var. Bunların hepsini ortaklaştırıp aday belirleme yöntemini e, ortaya koyacağız.
Dün itibariyle bitti aday adaylıkları sanıyorum. Bir e, yanlış bir beşinde, evet beşinde bitti.
Beşinde, beşinde.
E, dolayısıyla şu anda artık e, aday adaylığını ilan etmemiş yeni adaylar yok şu anda. Ve dolayısıyla önünüzde e, listeler mevcut, ilçeler mevcut ve bu ilçelere ilişkin e, ortalama bir değerlendirme yaptığınızda nasıl bir yenileme, nasıl bir sorun çözümü, yeni proje e, programlarınız nasıl?
Tabii bizim e, Bursa'nın Bütün aksayan yönlerine biz hakimiz. Bursa'da neler yapılmadı, Bursa'da neler yapılması gerektiği üzerine proje ekiplerimiz de çalışıyor. Zaten biz de bu kentte yıllardır siyaset yapıyoruz ve bununla e, meşgul oluyoruz, bununla uğraşıyoruz. E, Bursa'da e, sorunları çözüm noktasında e, bütün somut e, çalışmalarımız var. Hazırız buna.
Aslında gelmeye çalıştığım nokta şu: Özgür Özel'le beraber yepyeni isimler mi? Örneğin e, Mustafa Bozbey zaten beş yıldır, e, daha önce de beş yıl önceki projeksiyonlarını da hatırlıyoruz. E, hangi projelerle Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına geldiğini ve bu beş yıl içinde de e, Bozbey hiç durmadı ve çalışmaya devam etti. Bu e, adaylık sürecinden de vazgeçmedi. Bu hep dillendirildi ve kendisinde gündemindeydi. E, onun akabinde Nilüfer'de onunla yıllardır çalışan zaten e, Turgay Erdem onun yerine Nilüfer'e geldi ve Turgay Bey de yeniden doğal aday ve adaylığını da ilan etti, zaten aday adaylığını da ilan etti. Ancak Nilüfer'de çok isim var ve e, demeye çalıştığım şu: hepimiz e, genel merkezde yaşanan değişimle beraber il ve ilçelerde de buna benzer değişimler yapı, yaşanacak mı diye merak ediyoruz. Onu öğrenmeye çalışıyoruz belki de.
Ya şöyle şimdi e, ilçelerinde başarılı olmuş, çok iyi işler yapmış belediye başkanlarımız var. Ama tabii e, yeni süreçte de bir değerlendirme yapılıyor. Dediğim gibi hem genel merkezde hem burada bir çalışmalar var. Değişiklik yapılacak ilçelerde olabilir mi? Olabilir. E, ama devam edecek e, belediye başkanlarımız da olabilir. Bu tamamen dediğim gibi şu anda bir fikir yürütmek doğru değil. Önümüzdeki yapacağımız çalışmalarla bu netleşecek. E, yani Özgür Bey'in gelmesiyle bütün belediyelerimiz değişecek veya belediye başkan adaylarımız değişecek diye düşünülmesin.
Tabii kulis bilgileri itibariyle söylüyorum bunu.
Düşünülmesin.
Hani Özgür Bey'in de ismini zikrederek gündeme taşıdığı, hani ismini özellikle belirterek programlarda, yayınlarda kullandığı kişiler de elbette ki biz basın mensuplarının gündeminde. Ama onun ötesinde şunu da sormak isterim. Millet İttifakı sürecinde özellikle İYİ Parti'yle yapılan e, ittifakta e, elbette ki belli yerlerdeki adaylıklar daha güçlü olacaktı. Bu bölünme, bu e, ayrı ayrı aday çıkarma stratejisi, çünkü Bursa'da da konuşulan İYİ Parti isimleri var. Hani sizce e, seçim anlamında birbirini baltalar mı? Bu AK Parti'nin işine daha çok yarar mı? Ne diyorsunuz?
Yani şimdi e, biz adaylarımıza çok güveniyoruz. Biraz önce de söyledim. O sandıkta sandıkta e, Mustafa Bozbey bizim şu anda adayımız.
Şimdilik aday adaylarına.
Ben il başkanı olduğum e, süreden bu yanı e, kurultay olmadan da ben bunu dillendirdim ve hala devam ediyorum.
Hı hı.
Çünkü inanıyorum ve güveniyorum. Önce
Büyükşehir için başka aday var mı şu anda? Yok değil mi?
yok, başka adayımız da yok. Mustafa Bozbey adayımız zaten.
Hı hı.
Ben bir il başkanı olarak söylüyorum bunu.
Tamam.
Yani aday adayı gibi görmeyin, öyle değerlendirmeyin.
Tamam.
Biz Mustafa Başkan'a inanıyoruz. Hem yirmi yıl işte Nilüfer'de yaptığı işlerle zaten kendini kanıtlamış. Aynı zamanda da duayen bir belediyeci. Buna da inanıyoruz. Belediyecilik Kabiliyetine, donanımına da inanıyoruz. O yüzden hiç tereddütümüz olmadı. Genel başkan değişikliğiyle birlikte de çok soruldu. İşte genel başkan değişti, büyükşehir adayınız değişti mi diye.
Evet. Bir de ittifakta özellikle hani e, İYİ Parti'nin adayı mı, C H P'nin adayı mı diye de gündeme geldi aslında bu sorular.
Çünkü daha önce evet.
O yüzden de soruyoruz tekrar.
Evet. Şimdi Kemal Bey çok önceden açıklamıştı Mustafa Bey. Genel başkan değişince de acaba mı değişebilir mi gibi sorular da geldi bana ama asla bu konuda hiç tereddüt etmedim.
Olması çok normal. Hı hı.
Ben güvendiğim, inandığım her şeyin arkasında sonuna kadar dururum. Bu benim yaşam biçimim.
Evet.
O yüzden hiç tereddüt etmedim.
Ee, Mustafa Bozbey'in sizin adayınız olduğunu biliyoruz da zaten ama Mustafa Bey bu adaylık yoluna çıkmadan önce Özgür Özel'e de giderek onunla da bir fotoğraf karesi verdi. Evet, onu da gördük zaten.
Genel başkanımıza da durumu anlattık zaten.
Hı hı.
Bursa'daki durum bu dedik. Genel başkanımız da aynı bizim gibi düşünüyor. Mustafa Bey'le devam edeceğimizi biliyor.
Şimdi e, Sayın Bozbey'in Nilüfer'de yaptıkları hepimizin bildiği şeyler. O dönem sürecinde hep birlikteydik zaten. Peki Bursa adına e, Bozbey'in güzel projeleri var Sayın Bozbey'in. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin öncülüğünü edeceğiniz ana temel sorunlara ilişkin çözümler neler? Sizce Bursa'nın en temel sorunu şu an gündemde ne ve ona e, ne gibi çözümler düşünülüyor şu anda?
En temel şu anda deprem.
Hı hı.
Bir hafta önce, belki de bir hafta da olmadı, üç dört gün önce yaşadığımız deprem Bursa'nın aslında bir gerçeğini daha ortaya koydu.
Bu hafta. Hı hı. Pazartesi.
Yani Bursa depreme hazırlıklı değil zaten. Yani yirmi yıldır bu kenti yönetenler depremle ilgili en küçük bir hazırlık bile yapmamışlar. Oysa ki en diri fay hatlarının üzerinde kurulu Bursa. Ee, ama hazırlığımız yok bununla ilgili. Ee, bir kere yapı stokunun hızlı bir şekilde değiştirilmesi gerekir. Biz geldiğimiz zaman e, Sayın Bozbey'le de bunu konuşuyoruz. Geldiğimiz zaman ilk yapacağımız işlerden bir tanesi bu. Ee, sağlıklı bir yapı stokuyla bir kere can güvenliğini oluşturmamız lazım vatandaşımızın. Ee, bununla başlayacağız. Bence en temel sorunlardan bir tanesi bu. Ve sonra trafik, hava kirliliği, biliyorsunuz bu kentte hepimiz yaşıyoruz. Ne kadar zorluklar içinde yaşıyoruz biliyorsunuz. Sabah bir vatandaşımız uyandığı zaman yataktan acaba e, kaç saat sürecek işe, e, ne kadar zamanda gideceğimi telaşı var. E, o yüzden trafik sorunu mutlaka çözülmesi lazım. Bununla ilgili de zaten projelerimiz, çalışmalarımız hazır. E, hava kirliliği gene aynı. E, kentte e, su sorunu. Aslında Bursa bir e, su kenti ama maalesef su sorunu da yaşayacağız önümüzdeki zamanlarda. Çünkü e, doğal kaynak sularımız e, biliyorsunuz birçok yabancı şirkete satılmış durumda. Barajlarımız o yüzden e, dolmuyor, eksik kalıyor. E, su sorunu da ciddi bir sorun. E, bir başka sorun da işte İstanbul'un şeyi haline geldik. E, ne bileyim arka bahçesi haline geldik. İstanbul'da istenmeyen e, bir projeler olursa onu hemen Bursa'ya aktarıyorlar. Sanki e, İstanbul'un gölgesinde kalmış bir şehir haline geldik.
E, bir de e, o kadar çok etkisi altında kaldı ki İstanbul'un e, şu anda bütün her şey Bursa ile ilgili bir karar alınacaksa işte İstanbul'a göre alınmaya başlandı. E, işte havaalanı çalışmıyor. Yani aktif çalışmıyor. E, İstanbul yakın. İşte e, şu anda İDO'nun da arabalı vapurunu kaldırdılar galiba, öyle biliyorum. E, o da kalktı şu an.
İDO'nun arabalı vapuru yoktu zaten.
Şu, e, Mudanya'dan kalkan.
Şey, İDO'nun var, BUDO'nun yok. İDO'nun o da kalktı, evet.
İDO'nun, İDO'nun, İDO'dan bahsediyorum. İDO'nun vardı, onu da kaldırdılar. Yani İstanbul nasıl düşünüyorsa öyle yapıyorlar. E, Bursa o yüzden e, bana göre çok böyle e, geri planda kaldı.
Peki.
Hızla Bursa'nın kendi kentlilik kimliğine tekrar kavuşturmamız lazım.
Peki bu noktada o halde şunu sormak isterim. Bozbey'in ciddi bir belediyecilik deneyimi var ve Büyükşehir Belediyesi'ne aday. Peki Nilüfer'de hiç mi sorun yok? Nilüfer depremselliğe hazır mı? Nilüfer'de bu söylediklerinizin hepsi tamam mı? Ve Bursa'ya uygulayacağız onları.
Ya eksik kalan yer varsa onu da değerlendirip onu da yapacağız. Yani bu e, şey gibi bakmamak lazım. Yani e, parti gibi değerlendirmemek lazım. Eksik kalan varsa orada da tamamlayacağız. Ama bu e, tamamen büyük şehrin e, yapabileceği, onların bütçesiyle yapabileceği şeyler. Siz büyük şehir olarak önce buna öncülük edeceksiniz, sonra ilçe belediyeler. Yani bütçeyle de ilgili. Siz o yapı stokunu nasıl değiştireceksiniz, nasıl öncülük, öncülük edeceksiniz?
Ama o kadar çok kentsel dönüşüm yaparken Büyükşehir'in onayı olduğunda diğerlerini yapmak için de bu onayı alabilmek mümkün. İyi projeleri her zaman herkesin destek olabileceğini düşünüyorum ben. Olduğunu da düşünüyorum aslında.
Olması gereken o.
Yani kendimizdeki eksiklikleri de görüyor muyuz? Hani sorunları görmek evet ama kendimizdeki eksiklikler ya da o eksiklikleri hangi projelerle gidereceğimiz önemli. Bursa'nın depremselliği birinci sırada, katılıyorum, yüzde yüz.
Evet.
Ama bu konuda hani her belediyede yapılan birçok yanlış var diye düşünmek istiyorum ben. Sizce de öyle değil mi?
Yani bizim belediyelerimiz e, çok eksikleri, yanlışlıkları olduğunu asla e, söyleyemem. Ama tabii eksik de varsa, eksik de varsa gideririz.
Mudanya Belediye binası boşaltıldı başkanım. <laughs> Yani.
Ama orada da bir şey var işte, belediye başkanımız dün gene oradaydık biz. E, Anıtlar Kurulu'ndan hani oranın yapılmasıyla ilgili izin alınıyor. E, belediye başkanımız çok müracaat etmiş. Anıtlar Kurulu'nda biz burayı hani yapalım diye, yapalım diye bu binayı.
E başka bir binaya taşısa?
E, izin verilmemiş. Ondan dolayı bir eksiklik var. Oradan dolayı bir aksama var. Oysa ki belediye başkanımızın dün söyledikleri çok mantıklı. Oranın e, eski haline döndürülmesiyle ilgili e, izin verin yapalım e, üzerinden oranın dokusuna uygun tarihi bir e, görüntüyle, ama izin verilmemiş yani. Şu anda e, ondan dolayı bir bekleme söz konusu.
Yani e, ama tabii bu e, bu kadar zaman içerisinde çözülebilirdi belki. Başka bir binaya geçilebilirdi. Neyse, bu konumuz Mudanya Belediyesi değil ama şimdi Bursa'nın gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi e, çok açık sorunları var.
Evet.
İşte bunlardan birincisi deprem, ikincisi trafik.
Ve e, bir küresel e, ısınma sonucu gelen işte susuzluk geliyor e, önümüzde. Bu hem yağmur yağmamasından, belki yağmur yağmaması için bizim farklı kaynakları da kullanmayı becerememizden de olabilir. E, dolayısıyla bir vatandaş duyarlılığı, bir insani duyarlılık, bir ahlaki duyarlılık da gerek bu konuda. Şimdi e, ben vatandaşın eminim ki en büyük istediği şey hakkını alabilmek, en büyük istediği şey iyi yaşayabilmek.
Kesin.
Yaşam standartlarının yükseltilmesi bu noktada. Ee, hani ekonomik sorunlar zaten gündemde ve ortada ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belki Bursa örgütünde buna ilişkin size gelen e, hani bizim şöyle sıkıntımız var Sayın Başkan dediğinizde nasıl çözümler buluyorsunuz buna Sayın Başkan?
Ya şu anda tabii kendi imkanlarımızla veya işte kendi olanaklarımızla bir takım e, vatandaşımızın taleplerine çözümler üretmeye çalışıyoruz. Ama dediğimiz gibi bu e, kesinlikle bir sosyal belediyeciliğin e, oluşmasıyla alakalı.
Hı hı.
E, vatandaşlarımıza hani bir e, bizim burada sadece bir vatandaşımıza bir çözüm üretme adına değil, Bursa'da yaşayan herkesin o sosyal belediyeciliğin imkanlarından faydalanıp ve sorunların çözülmesi gerektiğine inanan bir anlayışımız var. Yoksa bireysel olarak işte bir vatandaşımızın sorunu çözmek bence çözüm değil yani. Çözüm toplumsal çözüm. Çözüm tabii bir yönetim anlayışı ortaya koymaktır.
Peki Sayın Başkan, şunu da sormakta fayda var. Ee, hani bu demokratik bir yayın neticede. Kurultay yapılalı bir ay oldu ve tam seçim sürecinde böyle büyük bir değişime geçildi.
Evet.
Değil mi? Bu e, tabii şu anda partide çok eminim ki pek çok Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında duran isimler de var ve yeni bir değişim süreci İmamoğlu ile birlikte, Özgür Özel'le birlikte geldi. Sizce bu iki e, kişiyle birlikte oluşulan bu ikili güç partiye artı mı yansıyacak, eksi mi yansıyacak? Çünkü eminim Bursa'da da Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevenleri hala çok mevcut. Hatta yönetimlerinizde de öyledir. Bu e, nasıl bir sonuca ulaşacak? Ne dersiniz?
Evet. Öyle bir ayrışma söz konusu değil. Mümkün de değil. Tabii Kemal Bey'in de kendi tavrı ortada. Ee, Kemal Bey hala e, partinin bir arada olması gerektiğini, o bütünselliğin asla bozulmaması gerektiğine e, inanan bir genel başkanımız. O yüzden e, çok bir ayrışma yaşanmadı. E, öyle de bir e, şey oluşmadı zaten. Öyle bir karşıtlık oluşmadı partide.
Şimdi özellikle belli ilçelerde e, aday çoğunluğu olduğu gibi belli ilçelerde de aday sıkıntısı var sanıyorum. E, dolayısıyla bu dönem e, herhalde ki strateji e, mevcut üç belediyeyi elde tutmak, büyükşehiri hedefte zaten birinci sıraya koymak. E, dolayısıyla e, özellikle parti teşkilatlarının bu anlamdaki tüm Türkiye genelindeki e, ki size parti meclisi var bu noktada çalışma yapan. E, iki bin yirmi dört e, hani otuz bir Mart dediğimizde e, neye uyanacak sizce C H P Bursa örgütü? Ne dersiniz?
Güzel bir güne uyanacak Bursa. Güneşli bir güne uyanacak. <laughs> Büyükşehir Belediye Başkanı adı, Başkanımız olarak Mustafa Bozbey o gün Bursa'ya gerçekten de yeni bir yaşam, yeni bir enerji getirecek. Tabii ilçelerimizde de birçok ilçeyi de kazanacağız zaten. İlçelerin tek tek e, ismini verip de burada diğer ilçelere de haksızlık etmek istemem ama e, genel anlamda çoğunluğunu alacağız ilçelerinde.
Şimdi İYİ Parti ile ittifak yapılmadığında önümüze gelen oy tabloları itibariyle söylüyorum. Hem bir önceki seçimde hem beş yıl önceki hem de daha bu yıl yaşadığımız Sayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde önümüzde bir takım rakamlar var ve bu rakamları bir araya getirdiğimizde aslında hem H D P'nin kendi başına aday çıkarması hem İYİ Parti'nin kendi başına aday çıkarması C H P'nin belli noktalarda zorlanmasına sebep olabilir, objektif bir gözle söylemeye çalışıyorum. Bu konuda aldığınız önlemler, yapmayı planladığınız farklı ne gibi çalışmalar var?
Şimdi e, aday profili çok önemli yerel seçimlerde. Biz e, ilçelerinde e, sevilen, karşılığı olan e, adaylarla zaten seçime gireceğiz. O sandıkta <clears throat> o birliktelik sağlanacak mutlaka. Ben e, inancım bu. Yani bizim halkımız, vatandaşımız gidecek, orada kendisini beş yıl yönetecek, emin ellere teslim edecek. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları olacak.
Peki siz de şey düşünüyor musunuz? Yani hani bu çıraklık, ustalık, kal-, çıraklık, kalfalık, ustalık gibi bir süreç vardır. Hani bir belediye başkanının mutlaka birkaç defa e, devam etmesi ilçeye ya da ile yapacağı projelerle ilgili önemli ve anlamlıdır.
Evet.
E, daha da güzel projeler çıkar, bitirebilme şansı olur. Şimdi mesela Turgay Erdem ilk dönemindeydi. E, yani Bozbey'in yardımcısı olarak uzun yıllar çalıştı tabii ama belediye başkanlığı sürecinde yani e, bu noktada e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir e, farkı olacak diye sor-, sorayım aslında. Yani e, mevcutların da devamıyla ilgili bir yöntem mi yoksa genel merkezin e, özellikle vereceği karar doğrultusunda bir aday mı?
Ya şöyle, zaten değerlendirmeler e, tek noktadan yapılmıyor. Yani bir ortak değerlendirme olacak ve adaylarımız ona göre belirlenecek.
Şunu sormaya çalışıyorum. Sizin Bozbey sizin adayınız. Bunu çok net biliyoruz ve farkındayız.
Evet.
İlçeler için de böyle bir yaklaşımınız var mı?
Ya tabii ki şunu söylüyorum zaten, yani e, ilçelerinde e, sevilen, karşılığı olan adaylar olacak. Yani biz e, hani şunu istiyoruz, herhangi bir yakınlık, arkadaşlık, akrabalık ilişkisi değil bizimki yani. Bizimki kesinlikle seçmende karşılığı olan e, adaylarımız olacak. Yani biz e, Bursa'yı yönetmeye talibiz. E, en iyi yönetecek e, belediye başkanlarımızla e, seçime gireceğiz. Yani.
Ama şunun cevabını alamıyorum Sayın Başkan. İttifak olmadığında C H P oylarındaki birebir e, azalmanın karşılığında ne yapılacak? Yani
Azalmayacak oylarımıza. Bütün bence mesele burada. E, bizim oylarımız azalmayacak. Yani ittifak, dediğim gibi o sandıkta mutlaka ittifak sağlanacak. Yani diğer e, daha önce ittifak halinde girdiğimiz partinin seçmenleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarına oy verecekler.
Diyorsunuz. Peki özellikle C H P seçmenine iletmek istediğiniz bir mesaj var mı bu noktada? Yani e, açıkçası şunu e, genel merkez, merkez tam olarak ne zaman açıklayacak adayları?
Yani biz e, biz bu ayın sonunda aslında tamamlamayı istiyoruz.
Süreç belli, belli oldu mu, netleşti mi? Hı hı.
E, bütün adaylarımızı belirlemeyi düşünüyoruz. E, benim de kendi planım son üç ay dolu dolu e, sahada çalışmak istiyoruz. Adaylarımız belirlenmiş şekilde ama bazı ilçelerde belki bu Ocak ayının e, başlarına veya ortalarına doğru sarkma ihtimali de olabilir mi? Olabilir. Ama ben kesinlikle il başkanı olarak e, bu ayın sonuna kadar bütün adaylarımızın belirlenmesini düşünüyorum.
Kadın adayların e, olması ile ilgili bir artı fikir var mı? Mesela Nilüfer'de böyle bir kadın aday beklentisi de gündemde.
Yani kadın adaylarımızın olmasını istiyoruz tabii.
Yani genel merkez tarafından kadın adaylara özellikle bir e, pozitif ayrımcılık yapılması ile ilgili bir bildiri, bir genel e, özel uyarı ya da özel bilgilendirme var mı bu noktada?
Yani e, var tabii. Genel genel merkezimizin, genel başkanımızın e, aslında bizim partimizin bir kotası var.
Kaç kadın aday başvurdu? Hı hı.
Kadın kotası ama genel başkanımız yarısı kadın olsun diyor.
Bu iş bir partide.
Yani kotanın da üstüne çıkmamızı istiyor.
Hı hı.
E, değerlendirilecek tabii. Belediye meclis üyeliklerinde e, ciddi şekilde e, çok sayıda kadın e, belediye meclis üyemiz olacak. E, belediye başkanlıklarında da
yüz altmış yedi belediye meclis üyeliği başvurusu geldi diye bir yerde okudum. Doğru mu acaba? Çok ciddi bir belediye meclis üyesi başvurusu evet gelmiş.
Nilüfer için. Nilüfer için.
Evet.
Evet, Nilüfer için öyle.
Değil mi?
Evet.
Çok ilginç değil mi bu?
Çok fazla yani şu anda e, partimize çok büyük talep var yani. Çok büyük talep var. Bütün ilçelerimizde öyle. Şu anda Mudanya'da da e, en son on altı on yedi tane orada da bir belediye başkanı adayı.
Tabii Nilüfer C H P'nin kalesi ve oradan böyle bir e, geri dönüş olması çok normal tabii ama hı hı.
Her ilçede var. Neslihan Hanım şu anda e, hani hiç e, beklemediğiniz, belki de siz ya işte Cumhuriyet Halk Partisi burada kazanmakta çok zorlanabilir dediğiniz yerlerde bile çok ciddi talepler var.
Biz vatandaş e, iyi olanı seçsin, vatandaş ne istiyorsa o olsun istiyoruz aslında. Çünkü e, herkes kendi evini kapısını kapattığında kendi kirasını, kendi ödemesini kendi yapıyor. Dolayısıyla e, buna bir e, kota koymak çok da doğru gelmiyor bana ama e, gerçekten iyi olan, iyi işler yapanlar kazansın diyorum. Şimdi son bir soru, tam sizin hani partilere ne söyleyeceksiniz demek ötesinde. E, kadın aday e, gösterme konusunda mesela milletvekilliği seçimlerinde bu ayrımcılığı yapıyorsunuz ve bu başarılı. Yani mutlaka e, kadın milletvekilleri konusunda güzel bir çalışma oluyor. Ama belediye başkanlıkları konusunda sanki aynı yaklaşım yok gibi.
Yani orada yani biraz da tabii e, taleplerle ilgili e, biraz da e, dediğimiz gibi bu e, işte ilçelerinde daha da e, karşılığı olabilecek adaylar üzerinden e, hareket ediyoruz. E, ama bunu tabii kadın adaylarımıza eğer e, toplumdaki, oradaki ilçedeki karşılık açısından e, eşitse kadınla erkek, e, biz kadını tercih ederiz.
Hı hı.
Bir de tabii hani aday olmayan ama e, sizin başkanlığa uygun görebileceğiniz isimler olabilir mutlaka. Bu Türk siyasetinde çok görülmüş bir şeydir. E, uygulaması da vardır açıkçası.
Evet.
Hani bu noktada böyle bir yaklaşım olacak mı? Tabii bu süreç yeterince bu kadar uzamasa da biz de artık adaylar üzerinden konuşsak istiyoruz e, aslında.
Ben.
E, dolayısıyla ocağı falan bulma ihtimali bizim için zor bir süreç. Çünkü sürekli aday adaylıkları üstünden konuşmak basının işini zorlaştırıp kulisleri arttırıyor.
Evet.
Çok söylenti var.
Şimdi e, evet kesinlikle ama biz hızlı bir şekilde bunu e, belirlemek istiyoruz.
Bir açıklığa ihtiyaç var bu konuda.
Yani bir e, bu ayın sonuna kadar herhalde bitireceğiz. Bütün ilçelerimize adaylarımız açıklanır diye düşünüyorum.
Ama Bozbey Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız diyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle o bir e, tartışma konusu değil zaten. Yani şu anda e, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve otuz bir Mart'ta da belediye başkanımız.
Peki bakalım. Ee, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Ben merak ettiklerimi sordum. Sizin ifade etmek istediğiniz başka e, bir şeyler varsa.
Ya Bursa halkına e, Neslihan Hanım sizin aracınızla bir müjde vermek istiyorum. E, herkes e, şunu iyi bilsin. E, Bursa evet e, çok kötü yönetiliyor ama umutsuz olmasınlar. E, çözümlerimiz var. E, Bursa'da daha huzurlu, daha mutlu, e, çocuklarımıza e, daha iyi bir kent, miras bırakacağımız bir kenti oluşturacağız mutlaka. Her anlamda e, Bursa'yı daha yaşanılabilir bir hale getireceğiz. Merak etmesinler, bizi beklesinler. Bir mesajım da Bursaspor taraftarına olsun. E, Bursaspor taraftarı da beklesin. E, Türkiye'nin e, en e, güzide kulüplerinden şampiyonluk yaşamış bir kulübünün bu halde olması inanın hepimizin içini acıtıyor. E, biz de Bursaspor'u tekrar hak ettiği yere getireceğiz.
Evet.
Bunu da Bursaspor taraftarı da e, beklesin.
Bursaspor.
Onlar da bizi beklesin.
Peki çok teşekkür ediyorum yanımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Neslihan Hanım. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlarımıza da emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş Nesli Yaşam'da konuğumuzdu. Yine yepyeni platformlarda yepyeni konu ve konuklarla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.